Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Haziran ayında okuduğum kitabı paylaşacağım. Çok bir kitap okumadım. Şöyle göstereyim kitaplarımı. Ama e, sarktığı sürece, yani Temmuz ayıyla birleştirirsem e, çene arttırması için videolar çok sarkacaktı. Birkaç zamandır neredeyse zaten hiç video yükleyemedim. Yüklediklerimde hep ge- şey geçmiş video oluyor. Yani böyle bir zaman sirkülasyonu olmuyor. E, şey böyle tam bir ritmik bir şekilde yükleyemiyorum. Nisan ve Mayıs ayında okuduklarımı birleştirdim. Onu bile Temmuz ayında attım. <laughs> Yani siz bu video yüklendiğinde onu izlemiş olabilirsiniz. İzlemediyseniz de kanalımda bulabilirsiniz. Ee, neyse. <laughs> Haziran ayında daha çok hani böyle videolar sarkmasın diye hemen çekeyim dedim. Az olsun, öz olsun, bizim olsun. <laughs> Alışveriş videosunu izlemeyi daha çok sevdiğinizi biliyorum ama okuduklarımı da sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü kitaplar hakkında konuşmayı çok seviyorum. Şimdi şöyle kısacık bir girişten sonra kitaplara başlayalım. Bu bana hediye gelen bir şu kitap, <laughs> hediye gelen bir kitapla başlayacağım. Sevim Avcı Dinsel'den Değişen Hayatları okudum. Bu Hazir, e, Haziran ayının son kitabı olması gerekiyor. E, ince bir kitap. Puntosu da çok kalın değil. Bir günde okuduğum bir kitaptı. Şöyle e, kapağına baktığımda gerçekten ben savaş anını, yani savaşa giden gençlerin hikayesini okuyacağımı düşünürken pek öyle olmadı. Yani şöyle söyleyeyim, hani tamam, e, ana karakterimizin hayatıyla başlıyoruz. Ana karakterimiz savaşa gittikten ve hani savaştan döndükten sonraki süre zarfını okuyoruz. Yani savaş anını değil, savaş öncesinden bir kısım, savaş sonrasının çoğunu okuduğumuz bir eser. Şöyle burada bir karakter var. Ee, ana karakterimizin oğlu olması lazım. Aşırı aşırı <laughs> sinir oldum o karaktere. Ee, havası tavrı beni çok sinir etmişti. Yani gerçekten hani böyle bir çocuk olduğu için bu tam hayatın içinden bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Sevim Hanım'ın e, yazım dilini beğendim. Diğer bir tane daha kitabı var. Onu şu an okuyamıyorum ismini. Bu kitap ve o kitabı da Haziran ayı alışveriş videomda onları da ayrıca göstermek istiyorum. Güzel bir eserdi yani, tavsiye ederim. Daha sonra bu kitabı Cruella <laughs> olması lazım. Biliyorsunuzdur bu, bunun filmi daha popüler kendisinden ve Disney, hani ne kadar artık Disney'den kitap almasam da e, reklam yazacağım buraya isim verdiğim için. Reklam değil ama kendi <laughs> kendi paramla aldım. Beta Beauty Disney mangasını bastı. Kesinlikle mangasından e, çok beklentim vardı ama mangasını hiç beğenmedim. Filmini izlemek istiyorum. Filminin kesitleri sürekli YouTube'da karşıma çıkıyor. O yüzden merak ediyorum ama filmi böyle, yani şey böyle manga çok yarım bitti. E, konular çok atladı falan. Hani filmin daha güzel olacağını düşündüğüm için filmini izlemek istiyorum. Yani karakter çizimleri yine klasik beta.
Şöyle Disney mangası. Artık Disney'den manga almıyorum. E, çünkü çok artık hoşuma giden bir seri olduğunu düşünmüyorum. Ben zaten Güzel ve Çirkin hikayesinde başlamıştım ben bu hikayeye. Ama yani bence bu Güzel ve Çirkin'den daha güzeldi bu arada. Hani Güzel ve Çirkin'den hiç hiç hoşlanmadım. Şöyle bir bakayım. Beta'nın en çok karma karışığını sevdim. Işık gelmiş gitmiş olabilir. <laughs> Çünkü arkamı dönünce e, odakladığım noktada biraz ışık değişti herhalde. Neyse e, şöyle söylüyordum. Disney'den en çok karma karışık mangasını sevdim. Zaten en sevdiğim şey de o olduğu için hani e, ne denir? Animasyonu olduğu için onu çok beğenmiştim. Filmine bir şans vermek istiyorum ama. Daha sonra şöyle e, yeni bir seriye başlamıştım biliyorsanız. İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi. Gerçekten çok güzel bir eserdi. Hani e, şey böyle içinde smut olmayan, vahşet olmayan, e, gençlerin hani e, dedektifçilik yaptığı çok güzel bir hikayeydi. Hikaye yani böyle konuda böyle insan hani gerilme yok ama böyle detayları fa- çok fazla şey yapıyorsunuz böyle. Hani buradaki ana karakterimiz Phoebe'nin bulduğu detayları gerçekten siz de fark ediyorsunuz ama siz daha önce fark etmiyorsunuz. Phoebe bulduktan sonra diyorsunuz ki çok mantıklı. <laughs> Gerçekten Phoebe'nin cesaretini falan çok sevdim. Hikaye kurgusu çok güzeldi. Smut olmaması çok güzeldi. Vahşet olmaması çok güzeldi. Yani herkes gönül rahatlığıyla okuyabileceğini düşünüyorum. Şöyle içinde tetikleyici unsur var mı hiç bilmiyorum. Hani artık ben <laughs> yirmi sekiz olduğum için hani benim için tetikleyici unsur olmuyor ama hani e, gerçekten küçük arkadaşlarımızla okuyabileceğini düşünüyorum. Çünkü kan ve vahşet yoktu ama bir cinayet var. Yani şöyle söyleyeyim, konusundan da hem bahsetmiş olurum. Ana karakterimiz Pip e, bir ödev için bundan yani kendisinden beş sene önce yaşanan bir cinayetin e, şey yapıyor. Onu ödev olarak alıyor ve diyor ki cinayeti araştırmaya başlıyor ve diyor ki katil aslında bence o değil. Yani katil olan insan suçsuz, masum. Bu şekilde başlıyor ve olaylar öyle bir karışıyor ki herkesin herkese ilişkisi var. Herkesin, yani ilişki dediğim hani onunla bir iletişimi var, ondan bir şey almış, onunla konuşmuş, ondan nefret ediyor. Diğeriyle arası iyi ama gizli falan. O tarz bir hikaye vardı. Çok güzeldi, tavsiye ederim. İndirimde yakalarsanız kesinlikle okuyun. Ayrıca bu serinin diğer kitabını da okudum. Şöyle, bu da ikinci kitabı, onu da göstereyim. İyi Kız Kötü Son. İkinci kitabı da çok güzeldi. Ee, ama kesinlikle ben ilk kitabını daha çok beğendim. Ama yazım olarak değil. Hani kurguya giriş olduğu için ve olay ilk bu kitapta yoğunlaştığı için ben çok sevdim. Çok güzeldi benim için. Ama gerçekten bu kitap da çok güzeldi. Yani zaten hikayeye hemen odaklanıyorsunuz. Araya bir iki tane Araya bir tane kitap aldım. Hemen bu kitaba geçtim. Hatta şu anda da yani Temmuz ayında okuduğum kitapta İyi Kız Ölüme Çok Yakın. Heh, evet, kitabın adı da buydu. Son kitap. Artık seriye final yapıyoruz. Ve bu kitapları okumak çok istiyorum. Şöyle gidiyor. O da siyah kapaklı. Şu an yanında değil. Keşke onu da gösterebilsem. Onu Temmuz ayı okuduklarında gösteririm. Ve ayrıca bu şeyin, bu kitapların bir dizisi çıkacak. Mini dizi mi bilmiyorum tam olarak ama dizisi geliyor yakında. Çok izlemek istiyorum. Seriyi de o yüzden çabucak bitirmek istiyorum. Şöyle iki kitabımız da burada. Bunları da şuraya koyalım. Daha sonra biliyorsunuz ki şöyle göstereyim. Şöyle üç kitabım var. Bu üç kitap da birbirinin devamı serisinde. Bana Dokunma serisini biliyorsunuzdur. Çünkü Bana Dokunma serisinin ben çok seviyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir seri. Hani gerçekten hani övüldüğü kadar var ama yazımının basitliğinden ötürü, olayların detaylandırılmamasından ötürü harcandığını düşündüğüm bir seri. Kesinlikle. Yani bence daha güzel yerlere gelebilecek bir seri. Ee, seri altı ciltlik novellaları da var. Ayrıca iki tane novellası var. Bende bir tanesi var şu an. <laughs> Diğerini daha almadım. Çünkü biraz pahalı novella olarak bakınca. Bilmiyorum artık o ne zaman alırsam. Neyse, ben bunun birinci ve ikinci kitabını okudum. Birinci kitaptaki, neyse burası <laughs> spoiler olacak, bunu söylemeyeyim. Hiç hiç de yani orada bir karakter var, onu bekliyorum, biliyorsunuzdur yani o karakteri, onu bekliyordum ve o kitapta artık ikinci kitapta daha çok e, bu karakteri okuyoruz. Ve o karakteri çok sevdiğim için de hemen üçüncü kitabına geldi. Beni Yakma. Ya üçüncü kitap çok güzeldi. <laughs> Üçüncü kitapta tamamen e, gerçekten başrol olan erkek karakteri <laughs> okuyoruz. Çok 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 beğendiğim bir kitapta ama gerçekten bu kitapta da yani ana karakterimiz Juliet'e sinir oluyorum. Ya o karakterin kişisel gelişimi çok şey, e, ilerleyemiyor gibi bir şey. Neyse, onları da göstermişken artık kitabın diğeri İnan Bana ve novellalara. Çünkü novellalarında bir buçuk, iki buçuk ve dört buçuktu. Yani ben dördüncü kitabı okuduktan sonra hemen dört buçuğu da okudum ve bu novellaları da bitirmiş oldum. Hemen şöyle göstereyim size de. Şöyle e, seri gerçekten çok güzeldi. Zaten bu kitapta Juliet artık beni <laughs> Warner'da Juliet de beni sinir ediyorlar bu kitapta. Sonlara doğru ve başlarında gerçekten birbirlerinin toksik ilişkileri gibi oluyorlar. Birbirlerini seviyorlar ama toksikleştiler birazcık. Daha sonra bu kitapta gelecek olursak Beni Yık, Beni Kır, Beni İzle olarak ara novellalar bir buçuk, iki buçuk, dört buçuk. Şimdi Beni Yık'ta Warner'ın ağzından okuyoruz. Beni Kır'da Adam'ın ağzından okuyoruz. Hmm, neydi? Beni İzle'de Kenji'nin ağzından okuyoruz. Şimdi şöyle bir şey var.
Yani ben Beni Kır'ın novellasını atladım arkadaşlar. O kadar Adam'a şey yapamıyorum ki, tahammül edemiyorum ki. Adam'ın sahnelerinden o kadar sıkılıyorum ki. O yüzden gerçekten iki buçuğun başından, bir de iki buçuk en uzun novella atladım. Çünkü sevmiyorum. Kenji ve Warner'ın novellası çok daha güzeldi benim için. Şöyle kitaplarımızı tekrar göstereyim. Kısa bir video oldu bu. Birazcık da hızlı konuştum gibi. Kaç kitap okumuşum? Hemen bir bakalım. dört, beş, altı, yedi kitap. yedi kitap okumuşum. Şöyle göstereyim. Ya benim için gayet iyi. En azından kitaplığımdaki kitaplara kitaplarımı erittiğim bir zaman oldu. Yani bir de şöyle yeni seriler aldım ve yeni serileri bitirmek istediğim için diğer yarım kalan serilerimi bitiriyorum. Şöyle de bir kapak fotoğrafı çekmek için bir poz vereyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana abone olmayı unutmayın. Instagram adresimi de aşağıda ve şuraya not olarak bırakacağım. Hoşçakalın.